Şimdi biz az önce sınavları başlıklar halinde aktardık ama daha fazla ayrıntıya, analize ihtiyaç var. İşte bu konuda ilk akla gelen isim Profesör Doktor Erten Gökçe. Hocam çok teşekkür ederiz. Sık sık yayınlarımıza katılıyorsunuz.
Sağ olun.
Öğrencileri, aileleri, velileri ve bizleri bilgilendiriyorsunuz. Ne diyorsunuz? Çok olumlu değil mi bu son gelişme?
Öğrencilerimiz açısından çok önemli bir gelişme bu. Özellikle sınavlara daha etkili hazırlanabilmeleri, çalışmalarını daha verimli yürütebilmeleri açısından son derece önemli. Ayrıca özellikle üniversite sınavına girecek öğrencilerimiz açısından baktığımızda da alan açısından, çalışma alanı açısından %20'lik bir azalmayı ifade ediyor bu konu içerikleri açısından baktığımızda. Ama sınavların bir ay daha sonraya alınmasının da şöyle bir avantajı var. Daha verimli, daha etkili, daha yüksek performanslı çalışarak bu sınavlarda şu an bazı 12. sınıf öğrencileri şöyle düşünüyordu. Acaba mezuna mı kalsam, seneye mi kalsam diye düşünüyorlardı. Şu an onlar için iyi bir zaman periyodu oluştu. Ben bunun öğrencilerimiz açısından bir fırsat olması gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca şu andan itibaren birkaç noktanın altını çizersek çalışmalar açısından çok daha etkili olurlar diye düşünüyorum. İzniniz olursa bunları paylaşmak istiyorum. Bir tanesi sürekli ve etkili çalışma temposunu sürdürecekler sınava kadar.
Elbette.
İkincisi öğrenmenin kodu dediğimiz bir olay var. Dikkatini ver, odaklan ve tekrar et. Mutlaka bu dönemde bu ikinci söylediğim konuyu tekrar çalışmasını yapacaklar ve tekrar çok önemli bir olgu. Tekrar özellikle öğrenme üzerinde kalıcı bir olgu oluşturuyor. Üçüncüsünü söyleyeyim, mutlaka test çözecekler. Peki ne kadar test çözmeliler? Özellikle onu söylemek istiyorum. Konu eksiği olan öğrencilerimiz zamanlarının %50'sini konu çalışmaya, geri kalan %50'yi test çözmeye ayırmalılar. Ama konu eksiği olmayan, genel olarak tekrar yapan öğrencilerimiz şu an önemli bir fırsatları var. Konular azaldı.
Evet, konular azaldı.
Zaman dilimi açısından arttı.
Zaman biraz daha aralığı arttı.
Yani ben bu sene yapamayabilirim diyen öğrencilere de bir şans doğdu diye düşünüyorum açıkçası. Çok önemli onun açısından.
Hocam şöyle bir şans da var değil mi? Şimdi biz hayat eve sığar diyoruz. Bunu sık sık tekrarlıyoruz.
Evet.
Değerli izleyenlerimiz de biliyor. Evde kal Türkiye diyoruz.
Evet.
Belki de evde gençlerimiz için evde kalmanın ve evde en kaliteli vakit geçirmenin yolu ders çalışmak değil mi? Yani evde kalma süresi ne kadar fazla olursa ders çalışma süresi de o kadar fazla olur ama motivasyonları nasıl olur? Onun için ne yapacaklar?
Şimdi şöyle bir şey var. Bu süreci bir tatil gibi algılamamalılar.
Evet.
Kesinlikle bu çok önemli. Ben birincisi düzenli ve etkili çalışma temposunu sürdürmeliler. İkincisi düzenli tekrar yapmalılar. Üçüncüsü mutlaka test çözmeli ve konu eksiklerini kapatmalılar. Dördüncüsü mutlaka kitap okumalılar. Çünkü kitap okumanın yeni nesil soruları algılama üzerinde çok belirleyici bir etkisinin olduğunu şu anda biliyoruz. Yani kitap okuyan öğrenciler özellikle Türkçe sorularında daha kolay ve daha çabuk algılama eğilimi gösteriyorlar.
Hocam bir virgülle bölmek isterim. Şimdi benim kızım da ortaokul öğrencisi. Bu yeni nesil soruları biraz açalım mı? Yani bu yeni nesil sorular sanki biraz zor gibi geliyor öğrencilere. Kitap okuyacaklar değil mi? İlk önce yeni nesil soruları anlamak için.
Yeni nesil soruların mantığı şu: okuduğunu anlama, algılama, değerlendirme, analiz yapma, yorumlayabilme, yani okuduğu bir metinden bir çıkarımda bulunabilme, bir yorum yapabilme, bir analiz yapabilme, bir değerlendirme yapabilmesi gerekiyor.
Yani sadece bilgi yetmiyor.
Yani okuduğu bilgiye bakarak bir sonuca, bir değerlendirmeye, bir olguya ulaşmasını istiyoruz yeni nesil sorularda. Bu da hızlı okuma, çabuk algılama ve kavrama ile ilgili bir şey. Algılayamadığınız bir metin üzerine yorum yapmanız zor olabilir veya buradan bir sonuç çıkarmanız zor olabilir. Ama burada en önemli olgulardan ikisini daha söyleyeceğim. Bir tanesi moral motivasyonlarını yüksek tutmalılar. Sonuncusu da şu, ben çok sınava hazırlanan, özellikle üniversite sınavına hazırlanan öğrencilere şunu söylemek istiyorum. Lütfen hayallerinizden ve hedeflerinizden asla vazgeçmeyin.
Asla vazgeçmeyin.
Evet.
Şimdi öğrenciler hayallerinden vazgeçmeyecek.
Evet.
Ama sanki biraz ailelere de biraz sorumluluk düşüyor değil mi hocam? Bu süreçte çünkü herkes evin içinde. Herkesin kendine ait ayrı odası olmayabilir.
Doğru.
Evi ders ortamına en uygun hale getirmek için ne yapmaları gerekir?
Burada şunu söylemek istiyorum. Özellikle üniversite sınavına hazırlanan öğrenciler açısından baktığımızda telefon, tablet ve bilgisayar gibi teknolojik araç gereçlerle bazen çok uzun zaman geçirebiliyorlar. Buradaki süreyi lütfen her öğrencimiz sabah okul varmış gibi kalktığında kendine bir program yapsın. O gün ne kadar soru çözecek, ne kadar konu çalışacak, ne kadar özet çıkaracak. Bir de şunu söylemek istiyorum. Çok hızlı ve tempolu soru çözme, eğer konu eksiğiniz var ise bazen çok etkili olmayabiliyor. Yani önce konu eksiklerini kapatmalılar, daha sonra soru çözme üzerine odaklanmalılar diye düşünüyorum. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Düzenli ve etkili çalışanlar daha başarılı oluyor. Bunun altını mutlaka çizmemiz gerekiyor.
Yani o çalışmadan bir verim elde etmesi lazım ve konu tekrarını yaptıktan sonra testini çözecek ve ben bu çalışmadan ne kazandım deyip kazanımlarına bakacak.
Evet, evet. Evet. 12. sınıf bir öğrenci geçtiğimiz aylarda şöyle bir şey söylemişti bir konferansımda. Hocam tam çalışmaya başlayacağım. Böyle o içimden böyle diyor ki içimden bir ses. Bugün yat, yarın çalışırsın. Ben de diyorum ki o sese kulak verme. Sen programını yap, o günkü çalışmanı, planladığın çalışmayı bitirmeden kendine küçük postitler oluştur, kendine küçük talimatlar yaz ve masanın üzerine koy. Lütfen öğrenciler çalışmaya başlarken de teknolojik araç gereçlerini, telefonlarını kapatsınlar. Bir öğrenci sormuştu, hocam telefonum açık olmasa yanımda dursa olur mu? O zaman açık olmayan telefon yanında niye duruyor? <laughs> Demek ki açıp bakacak ona bir süre sonra. Lütfen ben onlara şöyle diyorum, kendilerini yöneten geleceğini yönetir.
Yani önce herkes kendini yönetecek.
Kendini yönetecek.
Onlar için olumlu bir durum olduğunu düşünüyorum bunun. Hem süre uzadı, hem onların çalışması için daha iyi bir zaman dilimi oluştu, hem de şunu söylemek istiyorum, hem de konular azaldı. Birazcık da isterseniz LGS'den bahsedelim.
Elbette.
Yani 8. sınıflar, onlar da çok önemli. Şimdi onlar için şöyle bir durum var. Birinci dönem derslerinden sorumlular bu sınavda. Online dediğimiz uzaktan eğitim olgularından yapılan açıklamada sorumlu değiller ikinci dönemden. Peki bunu niye yapıyor okullar? Şu anda ben hem devlet okullarının hem özel okulların müthiş bir tempoyla ödevler veriyorlar, etkinlikler yapıyorlar, öğrencilere dokümanlar gönderiyorlar. Hem televizyon yayınları, TRT bu konuda destek sağlıyor ciddi anlamda.
Hem de EBA'dan.
Hem de EBA sistemi, hem online eğitimler. Mesela biz üniversitede uzaktan eğitim merkezi üzerinden online eğitimler yapıyoruz. Yine aynı şekilde WhatsApp grubu kurup grup üzerinden ciddi dokümanlar gönderen öğretmenler var. Hatta şunu söylemek istiyorum. Bu ara bazı velilerimizden şunu da duyar olduk. Keşke okullar açılsa da bu çocuklar biraz rahatlasa. Niye hocam öyle diyorsunuz dediğimde, hocam dedi daha fazla ödev veriyorlar. Şu anda online eğitimlerde biraz daha yüklenme var. 8. sınıf öğrencilerinin sadece birinci dönem konularından sorumlu olacaklar. Ama şöyle de bir şey var, onu da belirtelim. 4-4-4 sisteminden dolayı bu yıl 8 olan öğrenci sayısı oldukça fazla geçen yıla göre. Yaklaşık bir 650-700 bin civarında fazla öğrencimiz var. Bu şu anlama geliyor. Sorular çok ayırt edici olacak, çok teknik olacak. Öğrenciler çok iyi hazırlanmalılar. Hem süre aşağı yukarı yaklaşık olarak %40'lık bir içerik azalması var bu anlamda, yarıya yakın. Bu da şu anlama geliyor. Sadece birinci dönem derslerine yüksek tekrar, sürekli test çözme ve zaman zaman da kitap okumayı ihmal etmesinler diyorum. Ve sınav tarihi değişmedi, LGS tarihi. Sınava hazır olsunlar. Ayrıca sınavdan sonrası için de şunu söylemek istiyorum. Bunu çok merak ediyor velilerimiz. Peki okullar bu ikinci dönemki online eğitimlerde açık kalan yerler. Çünkü online eğitimler tamamen kapatamayabiliyor açığı. Evet. Bir miktar kapatıyor ama tamamen kapatamıyor. Tüm okulların ben bunu yaz aylarında, Haziran-Temmuz aylarında telafi eğitimi programları uygulayarak kapatacaklarını düşünüyorum. Bu konuda ciddi çalışmalar yaptıklarını da görüyorum. Ayrıca son bir not, şu anda tüm okulların öğretmenleri evlerinden yoğun bir biçimde çalışıyorlar. Velilerimizin de bunu bilmesinde, bunu dikkate almasında fayda var diye düşünüyorum.
Yani hocam son olarak kendi kontrolümüzü kendimiz sağlayacağız.
Evet.
Buna otokontrol diyoruz.
Evet.
Sanki okuldaymış gibi her gün ders başı yapacağız, kitap okuyacağız, testlerimizi çözeceğiz ve bu disiplini bu süreçte evde kalarak sağlayacağız.
Şöyle bir program yapalım. Çok kısacık böyle eğer vaktimiz varsa.
Evet.
Saat 7.30-8 gibi uyanmalı sınava hazırlanan bir öğrenci.
Okula gidiyormuş.
Okula gidiyormuş gibi. Evet.
Daha sonrasında bu öğrencimiz uyandıktan sonra, kahvaltısını yaptıktan sonra mutlaka en zorlandığı ders hangisiyse dinç ve diri bir pozisyonla ondan başlamalı. Bir miktar konu çalışması, arkasından test çözmeli. Daha sonra biraz ara vermeli. Ne kadar zamandan sonra sorusunun cevabı şu, öğrencisine göre değişiyor bu ama 40-50 dakikada bir 10 dakika ara vermesini, 15 dakika ara vermesini tavsiye ediyoruz. Daha sonrasında kitap okuma çalışması, sonra tekrar öğlen arası, öğlen arasından sonra da bir miktar yine öğrencimizin çalışmalarını sürdürmesi, saat 4-5 gibi tamamlaması, daha sonra 2 saat ara vermesi, akşam da daha yumuşak, soft dediğimiz birazcık böyle tekrar çalışması yapmasını ve test çözmesini tavsiye ediyoruz.
Tekrar Hocam çok faydalı oldu bence. Çok teşekkür ederiz. Profesör Doktor Erten Gökçe değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olunuz.
Sağ olun efendim.